Sizlerle beraber ne yapıyoruz? Güvenlik oluyoruz. Bakın. Şimdi kulüp kuralları izin verilen ve izin verilmeyen. Tamam, ok ok. Bakayım. Bu abla ne? Neymiş bu? Aldım. Ver. <laughs> O ne? Al sana. Bir daha. Bu ne? Oo. O ne? O ne? Aldım balığı. Koydum. Başka. Aa. Mağaza. Dur ben şu. Ha. Balığı da şuraya koysam olur mu? Lan, lan balık. Gel. Ablacığım seni bekleteceğim ben biraz. Dur şunu alayım. Evet. Tamam. Aa. Buna mı basayım? Hadi bye. Git. Ah ah. Aldım bombayı. Bombayı şey yapmış. Tamam, sonraki gün. Bomba şurada. Bombayı alayım ben bombayı. Bombayı şöyle. Ama bomba. Dur senin ağzına sokayım mı bu bombayı? Dur. Bakayım elle. Şuna. Tamam güzel. Koy bunu. Al bunu. Bak. Aa. Aldım muzu. Şuna satayım mı muzu?
Şunu almak istiyorum abicim. Yeah. Nerede bu? Aa, burada. Şimdi oldu. Al sana. Al sana. Temizlen. Al ağzına. Ağzına. Ha, tamam. Koy şunu şuraya. Tamam. Şunu alalım. Var mı bir? Tamam. Madde bulundurduğun için ne bulundurmuşsun? Muz. Ha. Kabul ediyorum. Ama bu arada muz. Adam mı ne yaptı bana önce? Sende ne varmış bir bakalım. Alalım şunu. Al. Tamam. Şimdi tarayalım. Bakalım. Ya siz neden balık götürüyorsunuz? Ne oldu? Ay. Ay, yemek yok. Tamam, yemek yok. Bakayım sana. 2 tane balık var arkasında. Al bunu. Şuna sat. Sat. Ay. Ne oldu? Neyse. Ya balığı geri şey yapmışım, dur. Ver onu. Al abi. Al abi. Paramı ver. Şuradaki. Arka. Oo. Besin. Dur. Al şunu. Nasıl kullanılıyor? Şunu satalım biz. An ablacığım çekil. Lan sıkıştım. Ben buraya... Ha, tamam. Evet. Sattım gitti. Sana yasak. Al. Git. Tamam. Sıradaki gelsin ablacığım. Sen aynı kişisin. Hayır, git. Git. Allah.
Bu da aynı kişi. Git. Oo. Tamam, gün bitti. Sonraki güne geçiyoruz. Bakalım. Aa, nine ne haber nine? Arkada şurada da nine var. Ama abla şurada hala ya. İnşallah bir şey getirmez. Tamam, güzel bu. Nine güzelsindir inşallah. Bu ne? Nasıl kullanılıyor? Ben bunu sıkmak istiyorum. Ver bunu. Lan. Oyun bug'a gir. Ha. Al, sattım gitti. Oo. Adam TNT de getirmiş be. Git kovuyor. Bu ne? Kov. Oo. TNT getirmiş adam. Adam TNT getirmiş. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Sen ne yapıyorsun? Dur. Ben senin tam arkasında hiçbir şey yok. Bununla baktıktan sonra. Aa, tamam. Gerçekten yokmuş. Koy bunu. Şuna bakalım. Aa, adam çok şey yani. Tamam. Kabul et. Git. Sevinme, git hadi. Hadi. Hadi git. Tamam. Öf. Bu arada Nick kulüp. Yani sen sinek ne yapıyorsun ya? Dur. Aa, gün tamamlanmış. Bunun süresi mi var acaba? Bak. Bak şurada otel var. Bize neden gidiyorsunuz hem ya? Allah. Tamam. Şunu alayım. Sinek. Sinek. Al sana. Islandığın için seni kovuyorum. <laughs> Şaka şaka. Tamam. Dur, ilk önce ben arkasına bakayım şöyle. Bence arkasında hiçbir şey yoktur. Ve şuradan şöyle. Aa, oo, oradakileri de görüyorum. Tamam, oradaki 3 kişi koyacağım. 4 kişi yani. Tamam. Abicim sen masumsun. Al. Kabul ettim.
Git hadi ya. Bomba varmış sırtında. Hayır. Sen git. Sen de git. O da gitsin. O da gitsin. Bu da gidecek. Tamam. Dur. Ben şuradan bas. Tamam, şuna bak. Şunda bir şey var. Gel abicim. Gel. Sen de görüyoruz zaten. Git. Ne yapıyorsun? Tamam, bakayım size. Siz. Dur ben şunu satayım ya. Ben neden satmıyorum şunu? Ya gün tamamlandı geliyor. Aa, para da kazanıyormuşuz. Gün tamamlandığında para da kazanıyorsam. Şöyle bakalım. Arkanda senin şunu alayım. Alayım. Sat. Paramı versene. Lan adam koymuş yine sırtına bunları. Al. Al. Şunu. Ha sinek. Gitsene be. Allah Allah. Aa. Lan TNT düşmüş. Al şunu. Seni kovuyorum, git buradan. Çok güzel para kazanıyorum. Şöyle bakalım sana. Sende de. Alayım ben. Alayım ben şu tabancayı. Nasıl kullanıyorsa bunu. Lan. Versene tabancayı. Ver lan tabancamı. Vururum ağzına. Silah yok burada. Dur ben bir mağazaya bakayım. Satın aldım. Mağazada başka bir şey yok mu? Ben bunların hepsini satın aldım. Baksana. Lan süre bitecek. Dur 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 dur. Sana şöyle diyorum.
Sana da. Lan gel hızlı hızlı hızlı. Yes. Tamam, bitti. Bitti. Evet. Evet. Arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Serinin devamına gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın ve biz.